Almanya Schengen Vizesi iki bin yirmi dört. Güncel gereksinimler ve başvuru rehberi. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Almanya'ya kısa süreli seyahatler için gerekli olan Schengen vizesi hakkında en güncel bilgileri ve başvuru sürecini ele alacağız. Eğer Almanya'ya turistik, iş veya aile ziyareti amacıyla gitmeyi planlıyorsanız, bu videoda Schengen vizesi ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Birinci Schengen vizesi nedir? Schengen vizesi, Almanya dahil olmak üzere Schengen bölgesinde yer alan yirmi yedi Avrupa ülkesine kısa süreli seyahat edebilmenizi sağlayan bir vize türüdür. Schengen vizesi ile bu bölgedeki ülkelerde doksan güne kadar kalabilirsiniz. Bu vize genellikle turistik geziler, iş ziyaretleri, aile ve arkadaş ziyaretleri veya eğitim ve kültürel etkinliklere katılım için gereklidir. İkinci, kimler Schengen vizesine başvurmalıdır? Schengen bölgesi dışındaki ülkelerin vatandaşları, Almanya'ya veya diğer Schengen ülkelerine seyahat edebilmek için Schengen vizesine başvurmalıdır. Ancak Avrupa Birliği, A B ve Avrupa Ekonomik Alanı, A E A vatandaşları ile belirli ülkelerin vatandaşları, kısa süreli ziyaretler için bu vizeden muaf tutulabilir. Üçüncü Schengen vizesi türleri. Almanya Schengen vizesi, başvurulan amaca göre farklı kategorilere ayrılır. İşte en yaygın Schengen vizesi türleri. Turistik vize, Almanya'ya turistik amaçla seyahat etmek isteyenler için. İş vizesi, iş toplantıları, konferanslar veya iş anlaşmaları için Almanya'ya gitmek isteyenler için. Aile ve arkadaş ziyareti vizesi, Almanya'da yaşayan aile üyeleri veya arkadaşlarınızı ziyaret etmek amacıyla. Eğitim, kültürel, sportif etkinlik vizesi, eğitim programları, kültürel etkinlikler veya sportif faaliyetlere katılmak için. Dördüncü güncel gereksinimler. Schengen vizesi başvurusunda bulunurken dikkat edilmesi gereken bazı önemli gereksinimler şunlardır. Pasaport, pasaportunuzun vize başvurusu yaptığınız tarihten itibaren en az üç ay daha geçerli olması ve son on yıl içinde düzenlenmiş olması gerekmektedir. Ayrıca pasaportta en az iki boş sayfa bulunmalıdır. Biyometrik fotoğraf, son altı ay içinde çekilmiş, Schengen vizesi standartlarına uygun iki biyometrik fotoğraf sunmanız gerekmektedir. Seyahat sağlık sigortası, Schengen bölgesinde geçerli olan ve en az otuz bin euro teminat sunan bir seyahat sağlık sigortası yaptırmalısınız. Bu sigorta, tıbbi acil durumlar, hastane bakımı ve cenaze masraflarını kapsamalıdır.
Seyahat planı. Almanya'da kalacağınız yerlerin ve seyahat süresinin detaylarını içeren bir seyahat planı sunmalısınız. Uçak biletleri rezervasyonları ve otel rezervasyonları gibi belgeler gereklidir. Maddi durumun kanıtı. Almanya'da kalış süreniz boyunca tüm masraflarınızı karşılayabilecek maddi duruma sahip olduğunuzu kanıtlamalısınız. Banka hesap dökümleri, maaş bordroları veya sponsor mektupları bu kapsamda sunulabilir. Vize başvuru formu. Schengen vizesi başvuru formunu eksiksiz ve doğru şekilde doldurmalısınız. Form, genellikle online olarak doldurulur ve çıktısı alınarak imzalanır. beşinci Başvuru süreci. Almanya Schengen vizesi başvuru süreci genellikle şu adımlardan oluşur. Adım bir. Randevu alma. Schengen vizesi başvurusunda bulunmak için Almanya Konsolosluğu, Büyükelçiliği veya yetkili vize başvuru merkezinden randevu almalısınız. Başvuru merkezleri yoğun olabilir, bu yüzden erken randevu almak önemlidir. Adım iki. Belgeleri hazırlama. Gerekli tüm belgeleri hazırlayın ve başvuru dosyanızı eksiksiz tamamlayın. Belgelerin güncel ve doğru olduğundan emin olun. Adım üç. Başvuru ve biyometrik veriler. Randevu gününde başvuru merkezine giderek belgelerinizi teslim edin ve biyometrik verilerinizi, parmak izi ve fotoğraf kaydettirin. Adım dört. Vize ücreti. Vize başvuru ücreti genellikle seksen eurodur, ancak bazı durumlarda bu ücret değişiklik gösterebilir. Ödemeyi yaptıktan sonra makbuzunuzu saklayın. Adım beş. Başvurunun değerlendirilmesi. Başvurunuz, Almanya Konsolosluğu tarafından değerlendirilir. Bu süreç genellikle on beş takvim günü sürer, ancak yoğun dönemlerde daha uzun sürebilir. Adım altı. Vize onayı veya reddi. Başvurunuz onaylandığında pasaportunuza Schengen vizesi işlenir ve size teslim edilir. Başvurunuz reddedilirse, red nedenini belirten bir belge alırsınız. Reddedilen başvurular için yeniden başvuru yapabilirsiniz. altıncı. Schengen vizesi ile seyahat. Schengen vizesi, Almanya'ya giriş yapmanıza izin verir, ancak vizenin onaylanmış olması Almanya'ya kesin olarak giriş yapabileceğiniz anlamına gelmez. Giriş yaparken sınır polisi, vize süresi boyunca geçerli olan seyahat sigortası, yeterli maddi kaynaklar ve geri dönüş biletinizi kontrol edebilir. Ayrıca Schengen vizesiyle diğer Schengen ülkelerine de seyahat edebilirsiniz. yedinci. Sık yapılan hatalar ve ipuçları. Schengen vizesi başvurusu sırasında yapılan bazı yaygın hatalar ve bunlardan kaçınmak için ipuçları. Eksik belgeler, başvuruların reddedilmesinin en yaygın nedeni eksik veya hatalı belgelerdir.
Tüm belgelerin eksiksiz olduğundan emin olun. Yanlış bilgi, başvuru formunda verilen yanlış bilgiler, vizenizin reddedilmesine yol açabilir. Formu dikkatlice ve doğru bir şekilde doldurun. Geçerli seyahat sigortası. Seyahat sigortanızın vize süresince geçerli ve Schengen bölgesini kapsadığından emin olun. Sigorta poliçesini kontrol edin ve sigorta şirketinizden doğruluğunu onaylatın. Maddi durumun yetersizliği, Almanya'da kalış süreniz boyunca masraflarınızı karşılayabileceğinizi kanıtlamak zorundasınız. Banka hesap dökümlerinizde yeterli bakiye bulundurmanız önemli. sekizinci Schengen vizesi ile ilgili son değişiklikler. iki bin yirmi dört itibarıyla Almanya Schengen vizesi başvurularında birkaç önemli değişiklik yapıldı. Bu değişiklikler genellikle işlem süreleri, yeni biyometrik veri gereksinimleri ve vize başvuru ücretlerindeki düzenlemelerle ilgilidir. Başvuru yapmadan önce bu değişiklikleri güncel olarak takip etmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, Almanya Schengen vizesi hakkında bilmeniz gereken en önemli noktaları sizlerle paylaştım. Eğer Almanya'ya kısa süreli bir seyahat planlıyorsanız, bu bilgileri dikkate alarak başvurunuzu eksiksiz bir şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.